Herkese merhabalar, Planner Sims'e tekrar hoş geldiniz. Bir önceki bölümde hızlandırılmış şekilde yapılışını sizle paylaştığım evden, yani yeni oyun evimizden ilk bölümle karşınızdayım. Seika ve Jason. İkisi birlikte yaşıyorlar biliyorsunuz. Hikaye örgümüz bu şekilde. Seika e, Japon. E, onun için evde bu pakete uygun Japon esintileri görüyoruz. <laughs> E, evi buna göre dizayn ettiğimi söyleyebilirim. Bir nebze, her nebzesinde değil tabii ama bir nebze. Çünkü paketi mümkün olduğunca kullanmak istedim. Şimdi Jason'ı bir mutsuz gördüm ben az önce. Nerede o? Jason. Jason. Nerede? Neyse tamam. Seika uyusun. Evet. Ee, oh, yolda uyumuş. Ben de diyorum ne? Rezalet. <laughs> Rezalet. Bu evin, e, şurada biraz duralım. Bu evin size muhteşem manzarasını göstermek istiyorum. Arkada böyle çağıl çağıl buharlı sular. Çok beğeniyorum bu evin manzarasını. Yeni gelen tabii ki bu paketin mahallesinde. Karlı, soğuk bir mahallede, Japon mahallesindeyiz. Bu arada fark ettiyseniz kızıl saçlı bir hanımefendi bizi aradı az önce. Jason'ı aradı. Ee, İş yerinden tanışmışlar anladığım kadarıyla. Aralarında romantik bir durum söz konusu.
Bema. Ten
Çünkü kalp kısmı bayağı dolmuş ve hanımefendi bu yağmurda, bu çamurda görüyorsunuz kalp kısmı ağzına kadar dolu. Bayağı bayağı bir aşk durumu var anladığım kadarıyla. Konuşalım. Bu yağmurda eve kadar gelindi. Yani öyle bir yakınlık. Bir iş yerinde bu kadar da yakınlaşmak.
Patrol.
Uh-huh.
Yani bilmiyorum açıkçası.
Wagaborn Z.
Bizim girlfriendimiz olur musun diyelim, soralım. Kız buraya kadar gelmiş. Buraya kadar gelmiş.
Yafa.
Aa, kabul etti. <laughs> Hemen kabul etti. E, güzel.
Bomzoid Dimpish.
Çok hoş. Hanımefendi de tatlı bir hanımefendi.
Benosa Watanabe? Zapula.
Yine Asya kökenli.
Duga Sibar.
Japon, Japon sanıyorum.
Renea.
Alakum Fej.
Güzel.
Yimple. Sweat.
Ee, tabii propose falan, yani evlilik teklifi için bunlar için çok erken.
Koshish. Yuma.
Ufak bir yakınlaşma yaşanacak diye tahmin ediyorum. Çünkü hanımefendiyi eve davet ettik ve üst kata çıkıyoruz. Nereye? Bu arada bu kedi eşyalarını anlatacağım size. Neden olduğunu. Buraya bir hemen <laughs> hemen geçelim. Onları yalnız bırakalım. Evimizin ufak bir havuzu var. Bu kısmı yaparken çok eğlenmiştim. Gerçekten çok çok tatlı oldu. Küçük bir bahçenin içinde küçük minimal bir havuz. Yukarıdan bakınca da daha güzel. Seika Her zamanki S K. Kendi kendine, tamamen kendine odaklı. Rahatlıyor havuzda. Vallahi şu an kıskandım. Şu an ufak bir kıskanma geldi. Gelmedi değil, yalan yok. Ne yapıyoruz? Ha, film, film. Tamam da sevgilin arkada tek başına oturuyor. Sen niye film izliyorsun Jason diye sormak istiyorum. Ya bu rezalet ne Allah aşkına, bu rezalet ne? Bu eve ben e, her gün temizliğe gelsin diye bir serviste bağladım zaten telefondan. Böyle bir e, hizmet alıyorum yani. Ve hala elimle bulaşı. Bu arada mutfak. Şu mutfak var ya, platform kısmı. Yeni gelen bir özellikti platform. Platform kısmı ve mutfak. Bu evde en sevdiğim, yaptığım en güzel şey bu evle ilgili. Açık ara. Havuz ve mutfak. Kedi kısmına gelirsek. Ben bir kedi edinmek, sahiplenmek istedim bu eve. Belki iki tane de olabilir. Bakayım. <laughs> Şu üstteki siyah suratlı çok tatlı. Lili. Bakalım bir getirsinler. Ay bozulmuş bu. Bir getirsinler, görelim. Şimdi sosyal hizmetlerden bir hanımefendi elinde koca kasayla gelecek. Biz ona bir merhaba diyeceğiz. Bakalım. Hanımefendiciğim, kedi nerede? Kedi nerede? Cebinden mi çıkaracaksın kediyi? Aa, çok saçma. Elinde kutuyla geliyordu. Ortam, <laughs> ortam şu an çok kaotik. Kedi nerede? Bir dakika, bir merhabalaşalım. Belki kedi arkasından mı gelecek? Nerede? Ha, içeride. Yani benim söylediğim oldu bu arada. Cebinden çıkardı kediyi. <laughs> Özetle. Aa, yavru kedi bu. Evet, orada yazıyordu zaten. Ben hiç tanışma falan yapmadan hemen adopt etmek istiyorum. Yani hani önce tanışıp kafanıza uyarsa adopt edin falan filan şey de biz kendimizden eminiz, hemen e, adopt edelim baby'ye. <laughs> Çok küçük. İsmi Lily kalabilir bence. Lily kalsın ismi. Yani değiştirmeyelim. <laughs> Lily hoş geldin bebi. Çok küçük ama bakar mısınız ya? <laughs> Çıldıracağım. E bu kasayı konteynere almıyor musun ablacığım? Sen artık hoşça kalmıyor musun? Biz aldık kediyi. Kedi bizim. Söyleyeyim.
Biraz tanışalım bak. <laughs> Oyuncu. Çok oyuncu. Hoşça kal sosyal servis görevlisi hanımefendi.
Oh.
Ya of, iyi ki bunu almışız.
Wafata Blugum.
Çok salak, <laughs> Allah'ım yarabbim. Offer friendship yapalım. Arkadaş olalım mı diyelim.
Aha.
Bakalım kabul edecek mi? Oh, etti.
Oh, Devine Boyum.
Etti, hemen etti. Oh, kıyamam sana. Sevelim birazcık ilk geldiği gibi. E, onu sevgiye boğalım çünkü garipsemesin evimizde.
Shishubi. Huh?
Sonra da oyun falan oynarız.
Hamos. Buma. Samzomog.
Gerçi biraz yorgun S K ama önemli değil.
Bonji. Oh, Sharba.
Kucağına al. <laughs> Çok küçük ya, çıldıracağım. Al kucağına. Evet.
Oh.
Oo. Ya biraz hızlı geldim bu kısma ama. Bakar mısınız? Mama kabı kadar. Kaf yani kafası değil, kendisi mama kabı kadar. İçinde uyuyabilir yani, o kadar küçük. Yatak falan aldım. <laughs> Yatakta da çok küçük kalıyor işte. Of. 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 Çok küçük kalıyor. <laughs> Çıldıracağım. Yukarıdan bakınca daha komik. <laughs> İyice komik böyle bakınca yukarıdan. Oho, hemen ev benimsenmiş. Bir de oyun oynanıyor. Bir de oyun oynanıyor. Küçük. Allah'ın küçüğü seni. Yok yok, bunu almak çok iyi oldu. Hay lazer oyunları. Bildiğin en yakın arkadaşı falan oldu evdeki S K. Bu S K'nın kedisi oldu bayağı. Yani Jason da hani arası iyi.
Oh.
Sonuçta ilk tanışma S K ile yaşandığı için. <laughs> Küçük. Heh, şimdi, şimdi arkadaşlar. S K'nın yaptığı işte e, neler yaptığını, e, hatta ne yaptığını önce söyleyeceğim size. İşinde promosyon alması için iç, işi ne her şeyden önce? E, marine biologist, yani deniz, deniz canlıları biyoloğu. Deniz canlılarını inceliyor, onlardan örnekler alıyor vesaire. E, yükselmesi için e, ada e, paketiyle gelen ada e, şey mahallesindeki bu okyanuslara gelip e, şu ortadaki e, şeye tıklayıp vahşi hayatı şnorkelle izle demesi gerekiyor. Buradan e, gözlem yapıyor, notlar alıyor. Ama ben şimdi burada ilk e, ilk göz kamerasına geçeceğim sizin için. Yani e, Seika'nın gözünden, biz şu an dışarıdan görüyoruz ya Seika'yı falan, hani üçüncü bir kamera gibi. Seika'nın gözünden kamera nasıl ve denizaltı nasıl gözüküyor? E, onu e, incelemek istiyorum ama o kamerayı biraz kontrol etmek zor. Evet, evet yaptık. Şu an deniz altındayız. Görüyorsunuz arada su yüzüne de çıkıyoruz.
Bakar mısınız? Balık resmen, <laughs> yani ilk kamerayı açtığınızda denizin altında neleri e, oyuna dahil ettiklerini hemen görebiliyorsunuz. Ama çok zor yani. Of, <laughs> üzgünüm yani bu baş dönmeleri için gerçekten şu an üzgünüm. Ama bu kamerayı kontrol etmek biraz zor. Ama denizin altını göstermek için bence bu acıyı biraz <laughs> çekmeye değer. Çevrenizi falan bu şekilde görebiliyorsunuz. Ben size bu e, ilk insan kamerası, first person cam deniyor buna. İlk insan kamerasını ilk olarak, zaten o da ilk o zaman çıkmıştı. E, Get Famous paketinde koşarken e, denemiştim, deneyimlemiştim daha doğrusu. Onda da çok mide <laughs> bulandırıcıydı. Burada da fena değil ama bazen bu şekilde işe yarıyor. Yani normalde üçüncü dışarıdan kamerayla göremediğimiz şeyi üçüncü gözle e, first person cam'de görebiliyoruz. Bu arada Marine Biologist olunca size böyle bir şey tahsis ediyorlar. Böyle yelkenlimsi bir şey. Okyanusta bir yerden bir yere gidip başka balıkları gözlemlemek için vesaire bunu kullanabiliyorsunuz. Yani sürekli yüzmenize gerek yok. Bu şekilde e, işin detayları. Şimdi sizi ekstrem <laughs> bir başka yere götüreceğim. Bu paketle ilgili çünkü e, asıl e, odak noktalarımızdan bir tanesi. Hiking, yürüyüş, dağ gezmeleri tarzı şeyler. Asıl e, dağa çıkma ve e, yani trekking, climbing gibi şeyleri yapıp en sonunda zirveye ulaşma kısmı var ki bundan sonraki bölümü neredeyse tamamen ona ayıracağım. O çok önemli çünkü sonunda muhteşem bir sürpriz bizi bekleyecekmiş. <laughs> Bakalım ulaşabileceğiz mi oraya? O da bir mesele. Ama öncelikli olarak hiking, yani e, dağda yürüyüşler. Şimdi bunu normalde grup aktivitesi olarak arkadaşlarınızla yapmanız hani daha tatlı olur, daha eğlenceli olur. Ama nedense ben e, birkaç kişiyle denediğimde bazıları yolda kalıyor, bazıları gelmiyor ve bir türlü şu mesela sondaki yere ulaşamıyorum. Bu mesela neymiş? Bir tane hani böyle anıt gibi bir şey, gidip fotoğrafını falan çekiyorsunuz. Hani önemli bir nokta. Buraya mesela hiç gelemedim e, grup aktivitesi içerisinde. Şu an ilk kez geldim. Fotoğrafını çekiyorum falan. Hani bir şey olduğundan değil ama aktivite tamamlanamamış olduğu için biraz rahatsızlık verici oluyor. Gidebileceğiniz dört beş versiyon var. Bir tanesine daha gidelim mesela. Yani yolda gördükleriniz değişiyor diyebilirim. Başlangıç noktası aynı olsa da. Ee, mesela yolda e, ne görebiliyorsunuz? Böcek ısırabiliyor. Bir önceki bölümde bir böcek ısırmıştı. Ee, çok <clears throat> pardon çok kar olmadığı zamanlarda falan böcek ısırıyor daha çok diyebiliyorum. Buralarda da
Uh, please.
neredeyiz?
Bir e, böyle yüz gibi mağara taşlarının olduğu bir gezi bu. Ona gideceğiz. Görüyorsun. Ha, ha, şunlar, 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 tamam. Bunlar spirits deniyor bunlara, ruhlar. Böyle gezen tatlı şeyler toplayabiliyorsunuz ya da e, dilek dileyebiliyorsunuz. Ama yani tıklamak çok zor. Hemen gidiveriyorlar. Bakın ben gelene kadar gitti. E, bu spiritlerden e, collect yaparsanız biraz sinirleniyorlar. Yani ruhları kendi doğasından aldığınız için biraz sinirleniyorlar. O yüzden size de sinirli bir moodlet veriyorlar. Burada bir offering yapalım. Bir fotoğraf sunalım. Atalar değil de işte historical bir e, taş. Oraya bir e, sunum, sunu, sunak <laughs> yapmanız gerekiyor. Ya gerekmiyor da hani e, şeyin akt, aksiyonun, aktivitenin tamamlanması için. E, evet, o yüzden bu spiritleri collect etmek yerine make a wish yapabilirsiniz. Bir tane dilek dilersiniz ve e, sizi çok da mutlu eder ama ben yakalayamadım. İnşallah bir dahaki de. De buraya kadar gelmişken bir kayak kayarız diye <laughs> düşünüyorum. Ya kayakta ve snowboarding'de S K hani yetileri sınırlı. Ama fena da değil ortalamalarda. Şimdi snowboarding de bir tur deneyeceğim ama şey değil yani, böyle aşırı profesyonel, çok iyi yapıyor falan filan. Sürekli düşüyor. Düştüğü için yani morali bozuluyor vesaire. O yüzden çok da e, muhteşem şeyler beklememekte <laughs> fayda var. Heh, üzüldü işte. İşte <laughs> demiştim az, daha az önce dedim üzülüyor diye. Snowboard daha havalı. Snowboard yaparken kendi videonuzu çekip e, oradan e, şeye yükle, internete yükleyip oradan e, ünlü olabiliyorsunuz, para kazanabiliyorsunuz vesaire. Bu arada ikinci kediyi de aldım.
Yabasani Fab. Entra Barudaba. Iroquois Refsig.
Şu ufacık göstermediğim kısımda ikinci kediyi aldım ama ikinci kedi adult olduğu için, yani yetişkin olduğu için e, şeyi de büyütmek zorunda kaldım.
Yem full stop. Web web.
Lily'yi de büyütmek zorunda kaldım. Hani biri küçük biri büyük olmasın diye. Lily'nin <laughs> büyümüş hali aynı tatlılıkta. Diğerinin ismini de Pili koydum. Birbirlerine uyumlu olsunlar diye Lily ile Pili ikisi bizde. Bakın, yine kızıl, kızıl hanımefendi bizi bırakmıyor. Lily ile Pili bizde. Pili'yi de şimdi size göstereceğim. Şu giden yaramaz. Ee, şu robot süpürgeye takık. <laughs> Görüyorsunuz sürekli üstünde oturuyor. Jason'ı alması için bakın dil döküyoruz, geldiği falan yok.
Lanky. Yibs yibs. Taru Gedna.
<laughs> Bu bölümü iki yeni kedi, yeni ev, kayak, okyanus gibi aktivitelerle bitiriyor ve bir sonraki bölümde asıl macera için sizi ufak bir merakta bırakıyorum.
Yabasani.
Abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.